Herkese merhaba. Bugün sizlere sadece kabak ile muhteşem bir yemek yapacağım. Kabak ile spagetti yapacağız ve üzerinde enfes bir yoğurt ile süsleyeceğiz. Hem yapması çok pratik hem de ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. O yüzden bugün sizlere bu yemeğin tarifiyle geldim. İstiyorsanız hemen yapım aşamasına geçelim. Burada gördüğünüz gibi kabaklarım var. Bunu bir soyacak yardımı ile şu şekilde ince ince alıyorum. Çok fazla ortasını almayacağım. Çünkü ortası yumuşak olacağı için güzel olmayacaktır. Daha çok dış kısımlarını alın. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi kabaklarımın dış kısımlarından biraz aldım. Şöyle göstereyim sizlere de. İnce ince olacak arkadaşlar. Ne kadar ince o kadar iyi bizim için. Şimdi bunları ocağa alıp kavurmaya başlayalım. İlk olarak tavama birazcık zeytinyağı alıyorum. Çok fazla almanıza gerek yok. Soteleyecek kadar. Daha sonra ince ince doğramış olduğum kabaklarımı da ekliyorum. Bu arada kabaklarımıza pişerken tuz atmıyoruz ki sulandırmasın. Şu an sadece soteleyeceğiz. Piştikten sonra tuzunu ekleyebilirsiniz. Evet, kabaklarımız kavruldu. Şöyle gördüğünüz gibi kızardılar zaten. Şimdi bunu hemen servis edelim. Artık tuzumuzu ekleyebiliriz. Piştiler. Şöyle tuzumu da ekledim. Şöyle bir maşa yardımıyla tabağıma alıyorum kabaklarımı. Evet, kabağımı şöyle tabağımın içerisine de aldım. Biraz da sarımsaklı yoğurt hazırladım. Onu da şöyle dökeyim. Çok az da süslemek için nane kullanıyorum. Evet, tarifim bu şekildeydi. Hem basit hem pratik hem de lezzetli bir yemek yaptım sizlere bugün. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve bunun gibi diğer videolar için de kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.